Hayırlı akşamlar canlar. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Ben ne yaptım diye sorarsanız, vallahi bugün abimle aşağıları dolaştık. Paşabahçe falan. Oradan da gittim, erken ayrılmışız. Bir yarım saatte Sare'nin okuluna yakın bir parkta oturdum. Sare'yi bekledim, dedim bir daha yokuşu çıkmayayım. Çocuklar çünkü bir daha kim gidecek alacak. Baktım acıkıyorum yavaş yavaş. 2 börek yetmemiş bana. İştahım açıldı herhalde. Dedim bir makarna haşlamaya koyayım.
Bu oldu, ben süzüyorum.
Tamam hayır. Ha süz kızım at. Esra süzüyor şimdi, olmuş haşlanmış. Ben de kalkayım da ne yapayım, nasıl yapıyorum size makarnayı göstereyim. Diyeceksiniz makarnada ne var ki? Hiçbir şey yok. Makarna altı da makarna üstü de. Söyle Sare. Yaptın.
Ben şimdi dediğini yapıyorum Sare.
Annen yapıyor. <clears throat> Ben kalkayım.
Makarna.
Bakalım 2 dakika mı olacak?
2 dakikalık bir şey yapacağım ya. Makarna haşladım ya. Üstüme gelmeyin ya. Ay bu gelin de boyuna. Ne yapacaksın, ne yapacaksın, makarnayı ne yapacaksın? Makarnayı zaten pazar günü biz yedik.
Bizim yaptığımızı yemiyorsun. Biz de senin yaptığını yemeyeceğiz.
Köri soslu sevmiyorum. Bunların canı köri soslu makarna istemiş pazar günü.
Çok güzel köri soslu susamlı makarna yapmıştım.
Ben de kendime uygun bir şey yapacağım.
Yemiyoruz.
Ne yani? Ne oluyorsun? Ne oluyorsun?
Sen bizimkini yemezsen biz de seninkini yemeyiz.
Ha ha ha. Yemeyin kız. 2 gün makarna yerim. Şöyle 3 tane yumurta kıracağım.
Kısır yapmış yemiyor. Gitmiş makarna yapıyor.
Yiyeceğim. Kısır yiyeceğim. Yemez mi? Onun yanında da bak, kısırın yanına makarna.
Çok değişik.
Ne alaka diyeceksiniz.
Ne alakaya maydanoz.
Doğru. Hiçbir alaka yok. Ama şöyle bir suya tutayım da. Alakasız şeyler istiyor bu ara canım. Şöyle yarım bardakla süt dökeyim üstüne. Ha? Şöyle.
O ne oldu öyle şu anda?
Ha? Ben azıcık da bir yumurtaların üstüne. Çünkü makarnalar yok. Gerek bile yok. Çünkü peynir koyacağım için peynir zaten tuzlu. Dur, elimden su aktı. Nereye koydum ben peçeteyi? Şurada.
Peçete değil, havlu kağıt var. Peçeteyi harcama.
Aa, bir şey olmaz.
Al.
Bir şey olmaz. Ne kadar cimrileşti bu gelin ya.
Sana havlu kağıt alıyoruz.
Ama
Onu da beğenmiyorsun.
beğeniyorum canım, bulamadım da onun için. Yerine takmamışsınız bitenleri.
Gözü kör, gözü kör.
<laughs> Görmüyorum, söylemeyi. Şöyle bolcana karabiber. Severim. Severim. Ne yapıyoruz bunu? Yumurta, karabiber, süt. Şöyle harmanlıyorum. Ne oldu kızım?
Ay çatalı düşmüş kızımın annesi, yetiş.
Hmm.
Tarif öğretiyorum Esra'ya dermişim.
Ben böyle tarif hiç yemem vallahi.
Bu tarifi herkes yiyemez. Esra böyle yapıyor. Ben bu tarifi diyor yemem diyor. Şimdi Esra bu tası önüne koyacağım.
Ben şimdi yumurtayı sevmediğim için o yüzden.
Ama yiyorsun. Mesela şey yapmıyor muyum fırın?
Şimdi fırın makarnası farklı. Onun üstüne hayır, beşamel sosunu farklı yapıyorsun.
Aynı. Aynı kızım aynı.
Yumurta koymuyorsun ki.
Yok yavrum yavrum, yumurta koyuyorum ben ona da.
Beşamel sosu yumurta koymuyoruz ki.
Konuluyor ama ona da yumurta. Şöyle bismillah.
Hiçbir zaman koymadın. Bir de koydum diye iddia ediyorsun.
Ay bu gelinin çenesine kadar düştü arkadaşlar. Ay.
Yukarıdan Dilek abla diyecek. Sevim abla.
Dilek. Bu gelinin çenesi düştü yavrum.
Az konuştu. O da gelin. <laughs>
<laughs>
O yüzden beni korur.
Evet gelirler hemen. Derler hayırdır. Yok öyle bir problemimiz olmadı. Gelen olmadı ama şöyle bir ağzını açar. Aa, ne oluyor? <laughs> Hiç böyle bir şey görmemiştim 6 senedir, 6,5 senedir. Şöyle ben bir kat atıyorum. Nasıl bir şeye koydum? Aa, şöyle de peynirimi ezeyim. Şöyle şöyle atayım. Bak neydi biliyor musun Esra? Yemem dedi. Bak bilginiz olsun. Yunus'a da vermeyeceğim. Gitsinler. Ne otlu? <laughs>
Biz makarnamızı bitirdik canım. Sen yemesen de. Biz yedik yani.
Ne o neydi? Çöre.
Köri soslu susamlı. Bir de söyleyebilse.
<laughs> Bir de söyleyebilsem. Bak ortasına şey koyuyorum. Beyaz peynir koyacağım. Şöyle.
Şu anda görünüş farklı olduğu için insana böyle yumurta sevmeyen biri için.
He, görmeseydin sen o yumurtayı.
Mesela sana sası sası koku olur ya mesela sana.
He, o öyle olmayacak işte. O öyle olmayacak. Bak o öyle olmayacak senin dediğin gibi.
Ben bilmem.
Öyle dediğin gibi olmayacak. Yok. Bunu biraz kızartayım üstünü. Öyle atayım. 2-3 tane şöyle
Yoksa kaşarlar hemen yiyecek.
yanar. Sonra makarnam şey olmaz.
Daha daha yumurta pişmeden
He. Kaşarlarım yanar pişmez.
sonra çiğ yumurta yedireceksin millete.
Ay sus. Gelinler az konuşuyor.
Şimdi diyecek ki Esra fırını aç diyecek.
<laughs> Esra fırını aç.
Gözü affedersiniz <laughs> gözü görmüyor bazen.
<laughs>
Dur açayım dur.
Evet. Bunu tabii ki yumurta olduğu için kokar. Makineye çalkaladıktan sonra ne yapacağım? O güzel yumurtaları pişsin. Peynirleri erisin ortada çünkü peynir kızarmaz içinde. İyice piştikten sonra son halini ne yapacağım göstereceğim.
Üstüne biraz piştikten sonra kaşar koyacağız.
Devam edeceğiz. Üstüne kaşar koyacağım. Bir daha atacağım fırına. Ondan sonra bol susam koyacağım.
Hmm.
Şöyle hazırladım.
Zevkine göre beyaz peynir de ekleyebilirsin biraz. Ortasına kaşar peyniri de koyabilirsin. Benim çok kaşarım kullanmak istemedim <laughs> ortasına. Beyaz olsun, günah.
Var.
Günah diyor, sanki onu yemeyeceğiz mi? Üstüne koysam yeter.
Bol bol.
Ortasına beyaz peynir koydum.
Tabii bol buldun ya, koyarsın.
Ben ağaçtan topluyorum ya, aynı kocasına benzedi. Bunlar çok pintiler, pintiler, komşular. Bunlar bildiğiniz gibi değil. Eve geldim de bir çay koymamış gelin, bir çay koymamış.
Vah vah.
Aa, yemeğin yanında çay istiyorum. Çünkü kısırım da var, böyle acılı acılı, böyle limonlu çayla makarnayı bir tabağa, bir tabağa değil, ay bir tabağa koyacağım ya, ikiye böleceğim. Gösteririm zaten yerken.
İnşallah canım.
Bugünkü menüm bu olsun.
Yunus'tan haber gelirse bakacağız.
Ha, Yunus'tan haber gelirse hastaneye ineceğim zaten.
Aynen.
Tamam, görüşürüz. Devam edeceğiz. Bir yere gitmeyin, buradayız.
Seni çirkin göstereceğim.
Heh.
İçeride Dilek abla geldi Yusuf Arel'i sevmeye.
Şişt, beni de göster kız, bak işi yapıyorum, makarna yapıyorum, makarna. <laughs> Şimdi yine bir daha fırlatacağım.
Hmm.
Şöyle yumurtası falan pişti gördüğünüz gibi. Ne yapıyorum bunu? Hemen şunları atıyorum.
Yusuf Arel'in hayranları <laughs> geldi.
Geldi, misafirimiz var. Biliyorsunuz onlar her zaman çekilmek istemiyor. Şöyle susamı da ben çok severim. Bol atarım. Ondan sonra şöyle nar gibi olsun. Bu seferki.
Nar gibi mi olur?
Nar gibi olur, nar gibi. Altına da yapışmayacak inşallah. Şeyi koydum.
Yok, o zaman yapışmaz pişirme.
Peçetemi ne? Nereye koydum şimdi ben? Ay gözümün önünde, gözümün içine girecek.
Ben diyorum gözü <laughs> görmüyor.
<laughs> Çayım demlendi.
Hadi gidelim, bir çay koyayım ben size.
Demlenmiştir değil mi?
Hı, de ben size çay getiririm.
Hadi getirsen bize, hadi bir çay getir.
Sehpayı çek anne ortaya. Tamam.
Sehpayı koyayım.
Tamam. Dilek abla var içeride. Yukarıdaki abla.
Bir bakın ya, bu yenmez mi ya?
Tattık.
Bu yenmez mi şöyle dilim dilim? Bu makarna yenmez mi? Üstünde kaşar, susam. Ortasında beyaz peynir.
Allah ne verdiyse diye.
<laughs> Ne? Ay ben şöyle kepçeyle. Kepçe alayım. Nerede benimki? Spatulanmadır. Nereden kestim bunu da belli değil. Çünkü şey oluyor bu. Şöyle gazeteyi. Ne gazetesi be?
<laughs> Annem atları karıştırdın şu an.
<laughs>
Pişirme kağıdıyla pişirdiğimiz makarnayı çıkarmaya çalışıyoruzken.
Pişirmek. Evet, biraz soğusun diyeceğim ama demedim. Çünkü ben acıktım. Şöyle biraz da kısırımdan koydum mu? Bakın dünyada neler oluyor neler.
Vallahi ben çok acıktım. Şöyle.
Niye acıktınız? Börek yemiştiniz.
Ya iki tane börek yedim de ben de anlamadım bir şey. Ben kolay kolay acıkmam biliyorsun. Kolay kolay acıkmam. Yemek <laughs> kiloyu su içsem alıyorum.
Hiç şey acıkmaz. Ama gece 12'den sonra yediğin için alıyorsun canım onu.
Yok yemiyorum bu ara Esra. Dün akşam mandalina yedim sadece.
Evet fark ettim.
Bak söyleyeyim, itiraf edeyim.
Aferin. Bu ara evet diyet yapıyorsunuz.
Diyet yapmıyorum ya. Bu ara iştahım yoktu. 2-3 gündür. Ama bugün sanki iştahım geriye geldi. Nereye gittiyse gezmeye mi gitti, ne yaptı?
Olabilir.
Şöyle. Şöyle de bir servis. Bu yenmez mi ya? Bu yenmez mi? Tabii ben bu kadar makarnayla kalmam. Gider gelir doldururum.
Tırtıklarım.
Çok da haşlamayın aşırı. Hamur yapmayın. Normal bir haşlama yeterli.
Ben o yüzden öyle yapmıştım aynen. Zaten fırında pişiyor ya.
Tuz koymayın, peynir süper tuzu. Çok güzel valla. Misafirim var da. Yoksa içeride kurduracaktım tripodu. Dilek, dolduruyorum sana da.
O yer mi yemez bilmiyorum. Balık yemişler. Karnları tokmuş ama.
Balık yapmışlar, yemişler inmiş aşağıya.
Evet. Tarih.
Ama az bir tattırabilirsin.
Aynen. Yusuf Ereli. Sen küçük bir kes anne. Sen kes.
Tamam baksın.
Çayın. Çay içiyorduk da.
Baksın en azından.
Tabağa koyarız. Dur ben veririm servis tabağı.
Tamam. Doğru söyledim bak ona. Acıyı yemez, kısır vermiyorum ona. Onlar bir damlacık acıya bile çok zehir diyorlar biliyor musun?
O acı. Evet. O gün yaptıkları acı değildi. Kısır göndermişlerdi.
Hiç kız çiğ köfte kız yapmış ama bir damlacık acı koymamışlar.
Çiğ köfte pardon.
Onlar hala acı diyorlar.
İki tane koy da Kaan da yer.
O yüzden bir tabağa koydum.
Hı hı. Hı, tamam. Yarı yarıya böl.
He, öyle yapacağım. Hı.
Börek gibi.
Aynen. Yesinler ya, var işte bir tepsi. Daha ne olsun. Dur ona da.
Bakayım Yunus'u arayayım da ben. O aklımdaydı.
Gelmedi ya, çocuğu hastaneye götürecektim.
Yunus'un ağrısı vardı aynen bakalım.
Kimliğini de evde bırakmış.
Hı hı.
Hastaneye inerse ben de buradan indireceğim.
Evet.
Olsun, acile gideriz yine indiririm ben, geç de olsa ne var.
Aynen. Aynen.
Beni kapmazlar ya.
Yok saat derken 7 zaten.
Ama 10 olsa 12 olsa ben yine inerim yürüyerek, ben korkmam.
Aynen. Yok gitsin yani. Sürekli arıyor.
He. Allah'ın izniyle ben korkmam.
3 haftadan beri ağrı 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 gitmiyor.
Hani bazıları korkar geç vakit, ben yürüyerek de inerim. Şey yapmam.
Aynen.
Şöyle biraz. Dur kız, şey koymadım, nar ekşisi koymadım. Pul biberi şöyle. Var ya bu pul biber.
Bir şey kalmadı ama bayılıyorum, bayılıyorum. Bir de nar ekşisi nerede Esra?
Çok gözünün önündekini bugün gerçekten girip görmüyorsun anne.
Gözüme girecek. Aa, yok, kabına boşaltmak lazım. O kaba alışmışım ya ben. Şöyle nar ekşisini de döktüm.
Az kalmış zaten. Bir daha boşaltmana gerek yok. Diğerini boşaltırız.
Elim oraya gidiyor. O yüzden diyorum. Şu fırını kapatayım. Düğmesini, sıcaklık geliyor sanki İçinden.
İçeri gidelim, ayıp olmasın.
Tamam. Ne yapalım?
Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun. Desteklerinizi esirgemeyin. Çıkın çıkın gelin deyin. O makarnayı çok beğendik. Çok merak ettik. Yaparım. 2 dakikalık iş. Görüşmek üzere.